Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzu çekeceğiz. Bundan dolayı bizi tanımanız amacıyla bir soru cevap videosu yapmayı planlıyoruz. Öncelikle Kaan kendini tanıtsın.
Merhabalar, ben Kaan. Kaç yaşında olduğumu unuttum. <laughs> yirmi yaşındayım. <laughs> Üniversite okuyorum. O şekilde. Temel olarak e, Ceren de biraz kendisinden bahsetsin.
<laughs> Ben de Ceren. Ee, üniversite okuyorum. on sekiz yaşındayım. Ee, bu kadar. Kalanını da soru cevaptan görebilirsiniz. <laughs> Şimdi burada bir kutumuz var. Kutunun içinden sırasıyla çekeceğiz ve cevaplayacağız. İlk Kaan çeksin. Buyur.
Niye ilk ben çekeyim? Taş kağıt makas.
Tamam. Hadi.
Tek de biter.
Tamam. Sen.
bir, iki, üç. Ben tamam, ilk ben cevap vereyim.
Ben kazandım.
Ama şunu ver bakayım ya neymiş. Niye böyle bir konudan başladık ki, anlaşamadığınız konular var mı? Dan başladık. Keşke biz kendimiz normal sıralandırsaymışız.
Anlamışım.
Bu çok ortadan başladı.
Ama ne yapalım içinden.
Neyse.
Sizin sorduğunuz sorularda arkadaşlar zaten.
Evet, anlaşamadığımız konular tabii ki var. Ceren hiçbir şey anlamıyor, o yüzden anlaşamıyoruz. <laughs> Bence bu kadar basit bir cevap.
Kaan da sürekli insanı geriyor. <laughs> Bundan anlaşamıyoruz. <laughs> Nerede ve nasıl tanıştınız? Bu soruyu Kaan anlatsın.
İyi, ver. Malatya'da Orduzu diye bir e, ormanlık alan var. Yani piknik bölgesi. Benim de bir arkadaşım var. Zaten ortak arkadaşımız aracılığıyla tanışıyoruz. Pikniğe gittim. E, şansa o da oradaydı. İşte mangal falan yapmışlardı. Yedik, içtik falan derken tabii ben fazla yemedim. Çünkü sonradan müdahale olmuştum. Zaten pek de aç değildim. Daha sonra e, işte iyi ki de yememişim bu arada. Çünkü daha sonra mangalları yere düşürdüklerini falan <laughs> söylediler.
Ben de bilmiyordum.
Mangallar böyle yapıyor bir tek çıkmış. Mangal yapan kişi, şimdi ismini söylemeyeyim de rencide olmasın.
<laughs> O kendini biliyor.
Mangal hakkınızı helal edin. Niye? Ben mangalı yere düşürdüm, geri getirdim, size verdim, yediniz. <laughs> İyi ki yememişim ya.
Ben bayağı yemiştim.
On Luna Park'a gitmeye karar verdik. Gitmeden evvel de bir hatıra fotoğrafı çekinelim dedik. Bunlar işte girdiler, hatıra fotoğraf çekinecekler. Ben kameraya girmedim. Dedim ki siz hepiniz arkadaşsınız, hani ben e, girmeyeyim. Neyse işte e, bana dedik, dediler ki işte orada bir tane kız vardı. Bana dedi ki gel gel gir dedi. Sen de hani sıkıntı olmaz dedi. Yani gelmişsin buraya kadar falan. İyi dedim, tamam ben de geleyim. Baktım ısrar ediyorlar, fazla ısrarlara dayanamam. <laughs> Ondan sonra girdim falan, çekineceğiz. Bu da arkamda kalmış.
Bu.
Ceren kendisi. Arkada kalmış. Ee, arkada kaldığı için beni falan itiyor, bakayım girmek için fotoğrafa beni itti falan.
<laughs> Şöyle bak.
Evet, ondan sonra hmm, çekindik falan, aldık. Bir tane herhalde bir tane çekindik. Yani orada yok. Neyse, neye binek, şuna binek, buna binek derken salıncağa karar verdi. Şu kendi etrafına dönen var ya. Neyse.
İyi dedim tamam ben buna binerim. Herkes telefonunu falan çantalara koyuyor, bir şey yapıyor. Ben telefonuma böyle video çekiyorum. Ondan sonra arkama da bir tanesi binmiş bas bas bağırıyor. Ondan sonra böyle bağırıyor ki.
Arkadaşımızdı.
<laughs> Neyse yine de eğlenceliydi. Ondan sonra indik, o makine beni çarpmadı. O, o kadar da değil yani, salıncakta da çarpılmam. Bu arada hız trenlerine bayılırım ama hız treni yok burada maalesef. Ondan sonra indik falan. Bir tane arkadaş böyle geziyor. Ee, gitti. Yarım saat sonra meğerse gitmiş kenara oturmuş midesini tutmuş. <laughs> Hiç şurada oturuyorum demek yok. Hiç böyle kenarda bir masum gibi bekliyor. Biz de şey böyle nerede çocuk nereye kayboldu falan filan sağa sağa sola bakıyoruz. Sonra halay oynamayı deniyorum. Bunlar falan bir halay çekmeye falan çalıştı. Sana da öğrettik falan filan dedim. Neyse şimdi kolay sen çenesi alalım. Ondan sonra. E, gondola falan binme muhabbeti oldu. E, onu geri binmediler. Dedik ki hadi çıkalım artık gidelim. E, giderken de şey yaptık işte, dedik ki nasıl gidelim hani. Ben herkes minibüse binecek, ben dedim ki tramvaya bineceğim. Ben kartım var yani, ben tramvaya bineceğim. Ben elit bir insanım. <laughs> Minibüse binemem. <laughs> Ondan sonra halbuki kartımda para olduğu için boşa gitmesin diye şeyle bineyim dedim. Çünkü tüm paramı Luna Park'a falan verdim. Ondan sonra e, çıktık. Bunlar dediler ki ooo sen tramvaya biniyorsan biz de binelim. Dedim tamam benim için fark etmez. Birisi herhalde dedi ki benim yerime basar mısın mı dedi. Ne dedi hatırlamıyorum, tam öyle bir şeyler oldu. Öyle bir muhabbet oldu.
Sonra herkes. <laughs>
Sonra herkes neyse hadi gidelim dediler. Gidiyoruz yoldayken dediler ki hadi ya dediler merkeze yürüyelim. Ondan sonra ee, şimdi söyleyeceğim yere bir koyarsın.
Bip koyamam. Sen orayı biple.
Yemin et. Merkeze gitmeyenin değil.
<laughs> Dedi.
<laughs> İşte orada bir küfür etti. Dedi ki merkeze gitmeyen dedi şu çocuğu dedi. Bir tane bir de kız yani bunu söyleyen. Neyse iyi. Ya dedim benim için fark etmez. Ben yürürüm yani. Normalde de alışkınım zaten böyle uzak yollara yürümeye falan. Tamam iyi tamam. Ondan sonra arası, aralar, aramızdan birisi çıktı dedi ki ben oyum dedi. Dedi ben gidiyorum dedi. Otobüse bindi gitti. <laughs> Ondan sonra neyse biz de gidiyoruz. Ee, işte ben de Melih diye bir çocuk var bunların arasında. Onunla biraz hani ders muhabbeti falan. İşte şöyle böyle falan filan herkes böyle ikişerli bir şekilde konuşma halinde gidiyor. İşte ne anlattığını hatırlamıyorum galiba konu matematik falan. Edebiyat, matematik falan.
Edebiyat, matematik falan o konular.
Edebiyat, matematik galiba. Sonra o edebiyat konusu arasında geldi.
Evet.
Ben de o sıra o şairler falan var ya gıcır gıcır. Hangi kitap hangi eser hangi şair ait fenayım yani. Ondan sonra o Melih arkadaşımızla bir tartışma içerisindeyken e, kendileri aramıza teşrif ettiler. Ve ne söylediğini hatırlamıyorum. <laughs> Bir şeyler söyleyip konuya zorla müdahale oldular.
Şey, o sıralarda şeydi hani sınıfta böyle bir ders, ben ne anlatacağımı unuttum. <laughs> Yalnız şu an konuşmaya girince.
Neyse. Ondan sonra ee, ol- oldu ders, matematike geçtik.
Sen de anlat.
Ma- matematiğe geçince Melih bir anda yaptı kayboldu. Aynı şöyle son hızla giden arabaların frene basması gibi böyle yerde kaldı. Ee, daha sonra işte Ceren kaldı. Ceren'le konuşmaya başladık. İşte bu dedi ki ben soruları çözemiyorum, ben böyleyim, ben şöyle kötüyüm falan filan. Ben de matematiğim iyidir. Ee, dedim ki vallahi dedim şey yapabilirsin. Dedi ki yani, bana dedi ki sorularımı soracak kimsem yok dedi. Ben dedim ki matematik hocasına sor. Dedi ki matematik hocasıyla soramam dedi sürekli.
Şeydi ya okulda çünkü hani çok <laughs> anlatamıyorum.
Dur ondan sonra dedi ki dedim ki Melih'e falan sor demişimdir muhtemelen. Birine daha sordum. Bir şey dedim orayı tam hatırlamıyorum.
Melih dedi.
Herhalde dedim ki Melih'e sorarsın. Aynı sınıfta onun da matematiği iyidir diye tahmin edeyim. Neyse. Dedi ki Melih'e nasıl soram falan. Ondan sonra diyor, en son dedim ki iyi bana sorarsın o zaman dedim. Ondan sonra falan fistan böyle konuşurken dedi ki numaranı ver. Dedim ki tamam.
Ama hayır ya. <laughs>
<laughs> Dedim, dedim ki tamam vereyim o zaman, çıkart telefonunu.
Burayı ben de anlatacağım.
E, dur ne oldu? Dur bakayım.
Hayır, numaranı ver demedim.
He. Numaranı ver dedi. Ben dedim ki sen ver ben yazayım dedim.
<laughs> Hayır.
Telefon elimdeydi. Ondan sonra neyse bu, bu numarayı verdi. Ben yazdım. Ondan sonra dedim ki benim listemde çok fazla Ceren var, soyadını söylersen iyi olur. Bu da bana dedi ki benim de listemde çok fazla Kaan var. Sen de bana soyadını söyle.
Oysa hiç kan yoktu.
Bileyim ne olacak ama ben gerçekten Ceren vardı yani, çok fazla Ceren tanıdığım vardı. Ondan sonra bu bana dedi ki işte soyadım Kalan. Allah Allah. Neyse o an bir kafamda bir şey yapmadı da sonradan oraya gelince anlatayım falan derken böyle muhabbet sohbet tekrardan eve doğru yürümeye başladık. İşte benim de o gün anketim var. Var ya. Anket peşindeyiz. Anket yapacağız. Elimde bir ton anket var. Onu oraya doldurmam gerekiyor ve asıl benim bunlarla pikniğe gitmemin sebebi şuydu. Benim o anketleri doldurmam lazım. Oraya gitmişler. Orada bir arkadaşım var. İşte dediğim bazı arkadaşımız var. Onunla bu anketleri yapacağız ama lafta kaldı bunlar tabii. Merkeze geldik. Herkes dağıldı. Biz internet kafeye gittik. Yine arkadaşıma bir anket yapıyoruz hızlı hızlı böyle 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 falan fistan buralarda geçtim. Akşam da eve doğru gidiyorum. Ondan sonra arkadaşımın evine gittim. Zaten biz komşuyuz. Hemen karşı komşum. Oturduk. Ya Allah Allah dedim ki ekmek alalım da gelelim ben bir şeyler yiyelim dedim. Gittim ekmek almaya. Ya dedim ki Kalalı. Allah Allah. Ayça Kalalı diye bir kişinin ismi geldi aklıma. Nereden geldi? Birinci sınıfta ben Rahmi Akıncı diye bir okul vardı. Orada okumuştum. Dedim ki Allah Allah sen Ayça Kalalı'yı tanıyor musun? Bu da bana dedi ki şey. Oo dedi o benim dedi ablam. Sen nereden tanıyorsun? <laughs> Ondan sonra ben de dedim ki vay canına. O da benim birinci sınıf arkadaşım. <laughs> Derken böyle işte muhabbet falan ilerledi. Ee, akşam oldu. Ben hala tabii kendisiyle konuşmaya devam ediyorum. Bana diyor ki yazarsan konuşuruz. Ben dedim ki senin elin mi kırık, sen niye yazmıyorsun? Hani sen niye yazmıyorsun? Sen falan filan dedi. Ben dedim ki ne rahatsızlığı falan derken e, şey oldu işte o gün öyle kapattık. Ben de dedim ki eğer dedim bu bana yarın yazmasa ben daha yazmam. Ben de çünkü öyle var yani, ben sürekli bir kişinin peşine koşamam öyle. <laughs> Ondan sonra e, ertesi gün oldu. Bu arada Ramazan'da <laughs> orucuz. Ondan sonra akşam bekledim bekledim bu yazmadı. Akşam oldu, yemek yedik. Dedim herhalde bu yazmayacak. <laughs> Yemek yedik, ondan sonra baktım gittim hemen telefona baktım yemekten sonra.
<laughs> Umudu kesmiş.
Ondan sonra <laughs> baktım mesaj atmış, bir de soru atmış. Neyse soruyu kağıda çözdüm, resmini attım. Sesli olarak anlatabilir misin?
Anlamadım ama.
Sesli olarak anlatır mısın dedi bana. Dedim ki hmm, tamam peki o zaman sesliyle kalmaz, ben sana videolu anlatırım dedim aynı zamanda. Ondan sonra ee, anlattım kendisine videolu ve şekilde falan filan fistan, öyle oldu böyle oldu ve bu hikaye burada bitti sayılır. Derken işte bir ara böyle bir sevgililik mevzusu açıldı gitti diyeyim.
Evet. Böyle.
Bir sonraki soruya geçebiliriz.
Anlatıyorum. Bir saniye.
Neyi anlatıyorsun ya?
Numara numara isteme konusunda ben direkt numarasını istemedim arkadaşlar.
Yalan. Direkt dedi ki lütfen telefon numaranı verebilir misin?
Şöyle oldu. Yalvardım arkadaşlar.
Bir de akşam sesle konuşuyorum. Yani ses mesaj falan atıyor. İşte WhatsApp'ta açık. Oradan ses geliyor. WhatsApp sesi. Ne dedin sen bana?
Çok fazla bir şey konuşuyorsun herhalde.
Çok fazla kişi konuştun herhalde.
Mesela durmuyor arkadaşlar.
Falan. Başka? Bir şey bir şey.
Yani ben merak ettim sordum.
Sevgilin vardı ne dedim?
Ha, yeni kız. Hayır öyle mi?
Evet, klasik klasik şey taklidi. <laughs> Mazlum taklidi.
Hayır, hayır, arkadaş sürekli mesaj geliyor.
Ya da biz konuşuyoruz ama ilişkimiz Yok bana taklidi.
Dedim yani sevgili falan şey yapmıyor. Ama yani konuşmuyor insan.
Neyse bana falan atıyor. Sevgilim olacak, ben de sana gecenin saat on ikide konuşacağım.
Ne bileyim yani. Bilemem, tanımıyorum o zamanlar seni.
Neyse o numara konusunda da ben istemedim arkadaşlar. Dedim ki hani dedi ki WhatsApp'tan mı sorarsın Instagram'dan mı? Ben de dedim ki fark etmez dedim. Yani direkt niye numarasını isteyeyim? <laughs> Fark etmez dedim. O dedi ki iyi o zaman dedi, numaranı ver WhatsApp'tan sorarsın dedi.
Numaranı mı ver dedim.
Öyle olmadı mı, ben mi istedim?
WhatsApp'tan sorabilirsin dedim. O zaman numaranı ver dedi.
Heh, aynen öyle oldu. WhatsApp'tan sorabilirsin dedi. E ben de WhatsApp'tan yukarıdan inmeyecek numarası arkadaşlar.
Yukarıdan mı inmeyecek?
Dedim ki <laughs> numaranı ver o zaman dedim. O da böyle anlattı zaten olanları.
Ben dedim ki ver, ki te- ver telefonunu dedim. Ben yazdım zaten.
Öyle oldu. Neyse çok uzattık. Diğer soruya geçiyoruz. Sıra Kaan'da. Yani bu soru benim sorumdu aslında.
Neyse getir.
Yine Kaan <laughs> cevapladı.
Ben hayır, her şeyi ben niye cevaplayayım lan?
Tamam sen oku ben cevaplayayım o zaman.
Ne tür içerikler çekmeyi planlıyorsunuz? Valla planlamıyorum.
<laughs>
<laughs> Valla hiçbir planım yok da güzel bir şeyler çekeriz herhalde ya.
Aynen. Benim planlarım şu şekilde. Sen cevabın bitti mi?
Hadi anlat anlat. Bitmedi de neyse.
Hani ben e, <laughs> Kaan'a kışkırtma yapmayı falan düşünüyorum.
<laughs>
Tabii ki bunun sonu nasıl biter bilmiyorum. Kaan biraz sinirli. <laughs> Kışkırtma olabilir, güzel içerikler ve vlog tarzı daha çok. Yani en çok vlog görürsünüz bizim. E, çünkü sürekli geziyoruz, sürekli bir yerlere gidiyoruz. Yani vloglarımız çok fazla olabilir.
Şey yapmayı planlıyoruz aslında. Yani ben biraz da dün pasaport falan almayı araştırdım. Ukrayna'ya gitmeyi planlıyoruz.
Evet, yurt dışı gezileri falan yapmayı düşünüyoruz.
Eğer olursa güzel bir vlog çıkabilir diye tahmin ediyoruz.
Evet. Şimdi
Bakalım yani gelecekte ne olur onu bilemeyiz tabii ki.
ben çekiyorum. Bakmadan çekeceğim. Bakalım ne gelecek.
Ne güzel bakmadın öyle, yarım saat kutuya baktın.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Hayır. <laughs>
<laughs> E arkadaşlar ne zamandır?
Bekarlık sultanlıktır.
Ya.
Hayat arkadaşlığı varken evlilik de <laughs> falan dermiş.
<laughs> Dermiş.
Anlat hadi.
Arkadaşlar yani tabii ki düşünüyoruz ama vakti ve zamanı geldiğinde hani e, şu an çünkü bir eğitim hayatımız var.
Doğru söylüyor.
E, çalışmamız gerekiyor bunun için. Yani şu anlık böyle devam ediyoruz ama düşünüyoruz <laughs> ileride tabii ki.
Elimiz ekmek tutsun önce ekmek haydi. Evet. Çok mu makarayı?
Fazla.
Yaşlarınız kaç ve nerelisiniz? Öncelikle yaşlarımız yirmi, Ceren'inki ise on sekiz olmakla birlikte Malatya'da yaşıyoruz. Malatya merkezde ikamet etmiş olup hayatımızı normal insanlar gibi sürdürüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çekiyorum. Hadi sen tut. Ben çekeceğim. Oo. <laughs> Bakalım ne çıkacak. İç içe girmiş. Ayırıyorum şu an.
Hadi hadi.
Ha. Düştü mü bir şey? Ha, yok.
Hayır.
Sizi yeni takip etmeye başladım. Birlikte mi yaşıyorsunuz? Şimdi sürekli bununla ilgili sorular gelmişti herhalde, sürekli birlikteyiz, story atıyoruz falan diye. Ee, birlikte yaşamıyoruz ama her gün buluşuyoruz. Bu şekilde söyleyelim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Doğru.
Hadi sen çek.
Evet. Firmalar ile işbirliği yapıyor musunuz? Tanıtım ve benzeri. Ee, sence yapıyor muyuz? <laughs> Tabii ki yapıyoruz. Ben biraz makaraya vuruyorum ama yanlış anlaşılmasın.
Aynen.
Maksat burada birlikte gülüp eğlenip bir muhabbet havası olsun vesaire.
Yani eğlenceli bir video olsun.
Evet, yani sadece soru cevap olup da sadece biz konuşalım siz dinleyin tarzında değil de hani biraz da komik olsun vesaire gibi düşünmüştüm.
Evet.
Firmalar ile işbirliği yapıyor musunuz? Tanıtım vesaire. Evet, yapıyoruz. Bunu böyle hızlı geçeceğim bu soruyu.
Evet, yapıyoruz yani.
Bu biraz reklam gibi olmaz.
Aynen. Ben çekiyorum.
Hadi biraz hızlı çek. Bana da hep ne kadar boş sorular geliyor. <laughs>
Ajansınız ne üzerine ikinize mi ait? Ee, şimdi biz bununla ilgili story atmıştık ve biyografimize de ajansımızla ilgili bir yazı bıraktığımız için bu soru gelmiş sanırım. Ajansımız Likee platformunda, Likee uygulaması üzerinde.
Evet.
Ee, ikimize ait ajansımız bu şekilde. Fazla detay vermeyeceğim. <laughs> Yani verebilirim aslında ama istersen sen ver detayı.
Niye? Hızlıca geçebilirim. Yani burada e, işimiz biraz insan kaynakları gibi düşünün. Burada insanların gerçek hesap olduğunu doğrulayıp yapması gerekenleri insanlara anlatıyoruz ve bunun karşılığında insanlar da bir miktar para kazanmış oluyor.
Evet.
O şekilde şift sistemimiz işliyor.
Yani.
Oluşturuculuk ve yayıncılık üzerine bir platform diyeyim ve şimdi bu soruyu es geçebiliriz. Sıradaki soru için ben bir tane daha çekiyorum.
Evet.
Nasıl fenomen oldunuz? Fenomen olduğumuzu düşünmüyorum. Ya öyle bir soru geldiği için cevaplayacağım. Fenomen olduğumuzu düşünmüyorum ama fenomen olmak istiyorum. Lütfen olalım. Hadi. Bu videodan sonra fenomen olalım.
Prim.
<laughs>
<laughs> Prim verin bize. <laughs> Arkadaşlar bunu ben de cevaplamak istiyorum.
Buraya şu şeyde TikTok'ta sürekli şey ya çıkıp tek derdimiz Nurseli. Ondan sonra bu hesabına şey yazmış. Bu arada hiç TikTok'la ilgilenmem ama bunlar gördüğüm için söylüyorum. TikTok Instagram'a taşımışlar. Buse şey e, videolarınız artık izlenmiyorsa bana atabilirsiniz.
Benim profilimi alın.
Evet, benim profilime atabilirsiniz. Bana sallayabilirsiniz. <laughs> Falan. Her platformda kesinlikle böyle birileri var.
Bu soruyu ben de cevaplamak.
İşte YouTube'da da şuna sallayanlar prim yapar. TikTok'ta bir ona sallarsın prim yaparsın. Bizim mecrada biz kimseye sallamıyoruz. Ye, birkaç video sonra sen böyle demiştin ama buna salladığını gördüm diyecekler.
Evet. Şimdi bu soruyu ben de cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Nasıl fenomen olduğunuz sorusunu. Hani, e, Kaan gibi hani ben de çok çok yüksek bir fenomen olduğumuzu düşünmüyorum. Ama hani şu an otuz üç binlik bir kitlemiz var. Hani biz ama bunu şöyle söyleyelim. Hani soru cevaplarda şöyle sorular da alıyoruz. Hani takipçinizi nasıl yükselttiniz, satın mı aldınız gibi. Hiçbir şekilde biz Instagram'ımıza para ödeyerek bir şeyler yapmadık. Ki zaten şunu söyleyelim.
Evet.
Ee, bir insanın takipçi satın aldığını beğenilerinden vesaire etkileşiminden anlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben yüz K'lık bir hesaba bakıyorum, üç yüz beğenisi var. Bu insan satın almıştır. Ama hani otuz binlik yani bizim hepsi Türk, bize ait.
Takipçilerine bakarak da belli oluyor zaten. Yani saçma sapan Araplar falan.
Yani hepsi hiçbir şekilde satın almadık. Kendi emeğimiz ve keşfete düşerek vesaire aktiflik.
Hiç ayrıldınız mı?
Şey ıslak şey. Neyse tamam. Ee, hiç ayrıldınız mı? Hayır. <laughs>
Ayrılmadık. <laughs> Evet, şimdi ben cevaplıyorum. Boyunuz ve kilonuz kaç?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> Yalancı Ceren yalan söylüyor.
Er- Yalan söyleme.
altmış kilo.
Arkadaşlar benim boyum bir altmış üç ve e, elli iki kilo yedi yüz gramım ve zayıflamaya devam ediyorum. Cevap ver. <laughs>
Boyunuz ve kilonuz kaç? Ee, boyum. Mülakatlara falan girdiğimde bir yetmiş falan çıkıyor. Ben evde fazla ölçüyorum ama niyeyse orada hep kısa çıkıyor. Neyse bir yetmiş olsun. Kilom da vallahi bir altmış falan var herhalde. Çünkü mülakatları geçtiğime göre demek ki kilom <laughs> yeterli. altmış falan var ya.
Çekiyorum.
Niye hep sen çekiyorsun? Bunu benim çekmem lazım değil miydi?
Ama hayır, bunu ben cevaplayacağım. Az önce sen çektin.
Hayır, boy kiloyu sen çektin, sen cevapladın, sonra ben cevapladım.
O zaman al. Ya da bunu içine koyayım ya da o zaman.
Hayır ya, ben onu çekmek istemeyeyim, bunu çekeceğim.
İyi, ben bunu bir sonrakinde cevaplayayım o zaman.
Tamam. Hobileriniz neler? Hobilerim bilgisayar oynamak, League of Legends oynamaya bayılırım. Bilgisayarı severim. Ee, ama iyi bir bilgisayarım vardı lakin bazı sağlık problemlerinden dolayı satmak zorunda kaldık. Bir laptopum var. Allah'a emanet ilerliyoruz.
<laughs>
Allah'a emanet. İşte o. Yoksa daha farklı oyunlar oynarım. Mesela Rust oynamayı severim ama işte maalesef bilgisayarım falan. Rust, C S G O falan bayılırım ama oynayabildiğim şu an tek oyun LoL. Ve gayet mutluyum. LoL oynamaya bayılırım. Uzun süredir de oynuyorum. Neyse bu konuyu geçelim. Sen hobilerini söyle. Başka hobim yok muydu?
Şimdi benim hobilerim.
Ben niye sadece bilgisayardan bahsettim?
<laughs> Hayır, sen kitap okumayı falan da seviyor Kaan arkadaşlar.
Evet, biraz daha bahsetmek istiyorum.
Onu sever.
Şu an sadece niyeyse tek bir şeye odaklanmışım.
Gezmek. Evet.
En çok LoL olduğu için ondan dolayı ondan bahsettim. Hızlıca bahsedelim. Yemek yemek. Farklı yerlerde yemek yemek benim en büyük hobilerimden birisi. Zengin insanlar şey kırar, araba kırar. Biz yemek yiyoruz, simit yiyoruz. Başka hobim İngilizce kursuna gidiyorum. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Çalışıyorum ya. İngilizce öğrenmedim. Yani çalışıyoruz bakalım. İnşallah öğreniriz bir an evvel.
İnşallah.
Başka varsa da hobim şu an haberim yok. Unuttum. Aklıma gelmiyor. Ceren cevaplasın bu soruyu.
Evet. Arkadaşlar benim hobim e, zumba yapmayı çok seviyorum. Zumba'da müzikli fitness programı, dans gibi. Çok seviyorum zumba yapmayı. Bunun dışında gezmeyi severim. E, kitap okumayı severim ama Kaan'ın dediği gibi yani çok sık okumuyorum ama okuyunca da okuyorum yani. E, bunun dışında spor yapmak, işte söyledim zumba gibi.
Okuyunca da oku okuyorum.
<laughs> Yani bu kadar. Bir de yemek yemeyi severim ama bu aralar <laughs> bu aralar yemiyorum.
Dört kere zumba.
Kilo vermeye çalışıyorum.
Hadi sen elindeki soruyu cevapla.
Elimdeki soruyu az önce çekmiştim. Ne zamandır birliktesiniz? Bunu hızlıca cevaplayacağım çünkü net bir cevap. İki ay sonra ikinci yılımıza gireceğiz.
Yani kaç ay olmuş oluyor?
<laughs> yirmi iki aydır birlikteyiz.
İyi, matematiği fena değil. Düzelmiş biraz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Sosyal medyadan para kazanıyor musunuz? En can alıcı sorular da bana geliyor. Yani cüzi bir miktarlarda bir şeyler kazanıyor olabiliriz.
Yani kazanıyoruz diyelim. Ama çok da değil yani.
Oo, zenginiz, villa alıyoruz iki gün sonra.
Yani o kadar zengin edecek kadar değil yani.
<laughs> Bu videodan sonra ünlü olmak istiyorum lütfen.
Evet.
<laughs> Hadi hadi çek şunu.
Çektim. Ay bu soru da bana geldi. Kaan'a gelsin istemiştim. Birbirinizde sevmediğiniz yönler var mı? Bir de en sevdiğiniz yönler neler? Şimdi benim ilk ben cevaplamak zorundayım.
Evet, Ceren cevaplayacak bunu.
Kaan'ın sevmediğim yönü şu, yani durduk yere aniden sinirleniyor, <laughs> bana çatıyor. Ya oyun oynarken var arkadaşlar, farkında değil.
Öyle bir şey yok.
Oyun oynarken arıyorum mesela. Mesela düzgünce konuşuyoruz, oyun oynarken aniden <laughs> kapat şu telefonu <laughs> böyle falan demeye başlıyor.
<laughs> Yalan, öyle bir şey yok.
Anla, anlayışsız bir şekilde kapatıyorum ben de, ne yapayım. Sevdiğim yönleri de
Bir tane mi sevmediğin?
<laughs> yani vardır illaki ama şu an bu aklıma geldi. Ee, ay sevdiğim yönü de şu. <laughs> Yok. Ya var arkadaşlar ama şu an aklıma <laughs> gelmedi. Sevdiğim yönler arkadaşlar, sürpriz yapmayı sever mesela, hani beni mutlu etmek için çabalar, öyle öküz biri değil, odun da değil. Bazen tabii.
Wow.
<laughs> Sen cevapla.
Ee, sevmediğiniz yönler. Saymakla bitmez. <laughs> Hemen söyleyelim. Ee, öncelikle kendisine sevmediğim özelliklerden bir tanesi olan anlayamama ya da e, farklı bir tabirle veya farklı bir an, e, şey yapmama, sevmeme özelliği olarak şunu söylemem gerekiyor. Kesinlikle her şeyi ben söylüyorum. Ceren su iç. Ceren hadi kalk şimdi gidiyoruz. Ceren şunu şuradan al şuraya koy. Şunu yap, bunu yap. Kesinlikle ben söylemeden hiçbir şey yapmaz.
Yalan.
Ondan sonra her şeyi üç kere rahat anlatmam lazım. O yüzden bir şey anladığından emin olmak için üç kere anlatayım.
Yalan.
Ondan sonra
Ben de üç kere anladım diyorum.
ama üçüncünün sonunda bile hatalı yaptığı oluyor. <laughs> Neyse. Ee, biraz da esprili bu arada bu söylediğim. En sevdiğim yönler. Sevdiğim hiçbir şey yok <laughs> falan dermiş. Yok lan. Ne var? Söyleyeyim. Ee, her şeyi birlikte yapabiliyoruz. Bu güzel. Ee, ben ne söylesem aynısını söyleyecek çünkü şimdi.
Evet, benim de bu en sevdiğim. Ama aklıma gelmedi aşkım.
Tamamen özentilik ve özentilik.
Aklıma gelmedi, ne yapabilirim?
O yüzden hiçbir şeye önce ben cevap vermek istemiyorum. Çünkü ne söylesem aynısını çalayım. Ondan sonra. E, varsa geldiyse söyle hadi.
Tamam işte. <laughs> Her şeyi birlikte yapabiliyoruz arkadaşlar. Birlikte sürekli yemek falan yiyoruz.
Ben söyledim zaten az önce.
Yani herkesin birlikte bu kadar fazla şey yapabildiğini düşünmüyorum. Biz seninle şey.
Yemek yemek miymiş falan.
Hayır, yemek yemek değil. Biz her şeyi birlikte yapıyoruz Allah aşkına yani.
Hmm.
Aynen.
<laughs> Bakayım başka. Aklıma çok şey geldi o an. Söylüyordum hepsini tek tek. Girdin dedin ki ben de.
Ben mi?
Söyle, ben şimdi yine çalacağım hadi.
Unuttum. Ee, o şekilde. Öyle.
Bu kadar.
<laughs> Gelmedi. Burayı biraz hızlandır.
<laughs> Aklımıza gelirse biz ekleriz araya arkadaşlar.
Burayı hızlandır çünkü aklıma gelmedi. Dur lan, ekleyeceğim şimdi.
Ekle o zaman.
Söyleyeceğim. Unuttum. Neyse. Evet, birlikte her şeyi yapabiliyor olmak, e, bir sevgiliden daha fazlası olabilmek gerçekten en sevdiğim yönlerden bir tanesi olabilir.
Evet.
Onu sen çekmiştin galiba.
Evet. Son iki soru kaldı.
Aileleriniz biliyor mu? Benim ailem biliyor zaten.
Benim de ailem biliyor. Bunu hızlı geçebiliriz.
Ailelerimiz biliyor.
Böyle yapacağım. Son iki soru kaldığı için bakmadan çekmek istiyorum.
Bir tane sana, bir tane bana. Hadi hızlı.
Evet.
Kesin bakarak çekti ha, son soru neyse.
Bakmadım, kameradan bakabiliriz.
He he baktı.
Sizi sevmeyenler var mı? Şimdi arkadaşlar ben bunun için kesin ve net...
Ceren şimdi şarkı söyleyecek burada. Kıskananlar çatlasın. Ama.
Kıskananlar çatlasın.
<laughs> Yani ben bunun için kesin ve net bir şey diyemem ama illaki vardır. Çünkü şunu söyleyeyim. Ben gönderi paylaşıyorum. Gönderi etkileşimlerine bakıyorum. Şu hani gönderme işareti var ya, birbirine gönderiyorlar.
Vay canına.
Bayağı yüksek bir sayıda arkadaşlar. Ciddiyim, herkes birbirine gönderip dedikodu mu yapıyorlar, hani ne yapıyorlar bilmiyorum ama bayağı yüksek, bunu paylaşabilirim.
Sevmeyenlerle ne alakalı var?
Dedikodu yapılıyordur yani. <laughs> Yani herkes için söylemiyorum.
Senin yüzünden şimdi kimse paylaşmayacak.
Hayır, herkes için söylemiyorum. Sevenler için biz de onları seviyoruz ama sevmeyenler illaki vardır. Yani otuz üç binin de otuz üç bini bizi sevemez. Bunu düşünüyorum.
Tamam hadi bırak da ben cevap. Ne okuyorsunuz? Kitap okuyorum. <laughs> Bu espri için bekliyordum sabahtan beri. Ee, şey.
Şey okuyoruz.
Şey. <laughs> İnönü Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı bölümü okumaktayım. Şu an ikinci sınıftayım. Ee, bölümden gayet memnunum ve bu bölümü okuduktan sonra keşke diş hekimliği okusaydım dedim. Çünkü bölüm gayet güzel, zevkli, e, eğlenceli. Ama D G S'ye girip bölümümü yükseltmeyi düşünüyorum. Benim için daha iyi olur. Bunun için de bir kursa yazılmayı düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra İngilizce biliyorsunuz. Sağlık alanında hiçbir işime yaramaz ama ben İngilizceyi kültür olarak da öğrenip bu ikisini birleştirmek istiyorum. Ve eğer D G S ile şeye geçersem, istediğim hemşirelik fakültesine geçersem ya da işte başka bir bölüme geçersem daha da kendimi ilerletmeyi düşünüyorum. Çünkü kariyer anlamında yükselmeyi ve prestij elde etmeyi çok severim. Seviyorum diyeyim hatta. Şimdi soruyu Ceren Hanım'a yönlendirelim. Buyurun Ceren Hanım.
Ee, bu arada Kaan'ın unuttuğu bir şeyi eklemek istiyorum. Kaan hem ağız ve diş sağlığı okuyor hem de açıktan adalet bölümü okuyor. Yani aynı anda iki üniversite okuyor.
Anadolu Üniversitesi Adalet Bölümünde okumaktayım.
Unuttu <laughs> söylemeyi.
<laughs>
Ee, arkadaşlar ben de Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde ameliyathane hizmetleri okuyorum.
Aydın daha güzel yer.
<laughs> Bunun dışında ikinci üniversite olarak açıktan ben de adalet bölümü okuyorum. Ee, bu şekilde ikinci üniversitemiz aynı. İlk üniversitemiz ikimiz de sağlık.
Bu arada aklıma gelmişken, aklıma gelmişken hobimde klavye var. Ev klavye, mükemmel hızlı ev klavye yazarım.
Evet.
On parmak şöyle yazıyorum.
Falan. Bayağı iyi yazıyorum. Sorularımız bitti galiba.
Bitti, evet.
Bu arada içerik olarak aklıma şey gelmişti. Bizim bir albümümüz var, fotoğraf albümü. Orada e, fotoğrafları şey yaparız. E, açarız ve şey yaparız. Hani bu şu anı tık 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 tık.
Siz anılarını anlatırız. Evet, olabilir.
Biraz daha yenilerini çıkaralım. O albümü doldurmuş olalım. Sonra da anlatalım. E, bu video daha fazla istersen uzatmayalım. İnsanları da sıkmayalım.
Evet. Buraya kadardı arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı. Bizi tanımanız amacıyla böyle bir soru cevap yapmak istedik.
Evet ve merhabalar YouTube.
YouTube merhaba, biz geldik. Umarım burada iyi bir kitle elde edebiliriz. Ee, Instagram'da güzel bir kitlemiz var. Burada da güzel bir kitle elde etmek istiyoruz. Umarım buna ulaşabiliriz. İlk videomuz bizi tanımanız amacıylaydı. Bunu söylemiştim zaten. İlerleyen zamanlarda eğlenceli içerikler çekeceğiz. Kışkırtma gibi vesaire, vloglar vesaire. Çok güzel içerikler düşünüyoruz vesaire.
Vesaire vesaire.
Sürpriz olsun, her şeyi söylemeyelim.
Evet.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone, abone olmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı. <laughs>